Selamun Aleyküm. YouTube kanalım Nurhanın El İşilerime hoş geldiniz. Sefa getirdiniz sevgili hanımlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Sağlık ve sıhhatiniz yerindedir. Yine bugün güzel bir modelle sizlerleyim. Modelim kum boncuklu. Kolay bir model. Oldukça kolay hanımlar. Şöyle örnek bezime hazırladım. Siz dilediğiniz yazmaya, dilediğiniz boncukla modelimizi yapabilirsiniz hanımlar. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Bu şekilde. İki sefer tığıma doladım. Hemen şöyle arada bir kutu bırakıp ikinci kutuya girdim. iki, iki, iki kapattım. üç boncuk aldım. Bu şekilde sabitledim. Boncuğu arkaya alarak girdim. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne girdim. Bu şekilde hemen sıradaki kutuya girdim. Bir sık iğne kapattım. Çevirdim. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Bu şekilde. Pardon. Bir örümcek kapattım. Tekrar iki sefer tığıma doladım. İkinci kutuya girdim. Bir trabzan yaptım. Çeviriyorum. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Üçlü boncuğa girdim. İlk boncuğun arasına girdim. Bir sık iğne kapattım. Tekrar çevirdim. İlk olarak bir sık iğne girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim. bir, bir, iki, üç, dört girdim. iki, bir, iki, üç, dört girdim. üç, bir, iki, üç, dört girdim. dört, dört zincir çektim bu şekilde. Beşinciyi girdim, kapattım. Sıradaki trabzana bir sık iğne girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. İkinciyi göstereyim hanımlar. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. İki sefer tığıma doladım. İkinci kutuya girdim. iki, iki, iki kapattım. Ardından üç boncuk aldım, kapattım. Boncuğu arkaya alarak trabzana girdim. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sıradaki kutuya girdim. Bir sık iğne kapattım. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. İki sefer tığıma doladım. İkinci kutuya girdim. Bir trabzan yaptım. Üçlü bir trabzan çevirdim. Bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. Üçlü boncuğun arasına şöyle ilk boncuğun arasına girdim. Kapattım. Tekrar çevirdim. İlk olarak bir sık iğne girdim. Ardından dört zincir çektim, girdim. bir, dört zincir çektim, girdim. iki, dört zincir çektim, girdim. üç, dört, dört zincir çektim, girdim. beş. Yine trabzana bu şekilde ilk olarak bir sık iğne girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sıradaki kutuya girdim, kapattım.
Modelimizin yapılışı bu şekilde hanımlar. İnşallah anlayabileceğiniz şekilde anlatabilmişim. Modelimizin son hali. Umarım beğendiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda, başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın.